Evet, selamünaleyküm dostlar. Öyle bir kümese geldim ki aklınıza gelmez arkadaşlar. Bilin bakalım kimin kümesine geldim. Kolay kolay kimse bilemez. Ben de bildiğini tahmin etmiyorum. Ama kümese gelenler, tanıyanlar hemen o nereye gelmiş derler. Arkadaşlar kimsenin tırmanamayacağı bir kümese geldim ben. Beyler şu anda İGF'de Türkiye rekoru kıran kümese geldim arkadaşlar. Ünal Narsap'ın kümesine geldim arkadaşlar. Ünal Narsap'ın kümesine geldim. Vallahi o beni aramadı. Ben Ünal Narsap'ı aradım. Gelebilir miyim diye. Ne demek abim dedi, gel dedi. Geldik buraya, misafir olduk. Buradan kuşlar da alacağız inşallah. Kuşlar da alacağız. Evet arkadaşlar şu hep beraber şu şampiyonun annesi babası merak ediyorum. 1622 puan alan kuşun annesi babası merak ediyorum arkadaşlar. Şu üstü at abim sana zahmet. Şuraya at. Evet baba bu beyler. 1622 puan alan kuşun babası bu. Anası nerede? Evet anası da bu arkadaşlar. Ana da bu. 1622 puan alan kuşun anası bu, babası bu. Evet beyler şampiyon kümes. Ünal Narsap çok büyük ses getirdi. Çok büyük ses getirdi. Beyler damızlıklarına böyle bakalım. Bunlar damızlıkları. Burada var damızlık. Altta var. Arkadaşlar buralarda var. Damızlıklar her tarafta var. Burada var. Bunlar ortaya damızlık. Beyler aşık oldum şu kuşa. Gerçekten aşık oldum. Gözlere bak arkadaşlar ya. Ona da aşık oldum. Buna da aşık oldum. Beyler kremler mremler. Hepsi birbirinden güzel arkadaşlar. Hepsi birbirinden güzel. Evet arkadaşlar şampiyonun annesi bu. Babası bu. Yeniden göstereyim. Şu şampiyonu merak ettim ya. Şu şampiyonu bir görebilir miyim?
Abi tabii.
Evet arkadaşlar şampiyon burada. Şampiyonu bize verir misin? Herkesin merak ettiği şampiyon. Yarın İGF kupa töreni var. Bu kuşu ve sahibini alkışlayacağız inşallah. Beyler
22.
1622 puan alan 1622 puan alan kuşumuz bu. Değerli dostlar. Kuşumuz bu. Rekor puan arkadaşlar. Rekor puan. 1622 puan alan kuş bu arkadaşlar. Beyler bu kuşun kardeşlerinden de alacağız inşallah. Bu kuşun kardeşlerinden de alacağız. Bilginiz olsun.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Bu kümeslerin bir özelliği daha var arkadaşlar. Bu şampiyon kuş Sivas İmranlılı.
Sivas İmranlı bir abimizin, yani Ünal kardeşimizin.
Ünal Narsap'ın kuşu, evet.
Şimdi kuşu satan, kuşu alan, sizlere piyasasına getiren kişi de Sivas İmranlı'nda bir arkadaş. İkisinin de bir özelliği daha var. Birisi yavru birincisi, diğeri de klasman birincisi.
Evet.
Bu güzel yerde, bu mekanda buluştuk. Çok güzel bir ortam, çok güzel kuşlar var. Yani bu kuşlardan Levent'in aldığı bu kuşları lütfen değerlendirin. Bu hepsi birbirleriyle bağlı, çok güzel kuşlar.
Ya Engin abi şimdi ben hiç aklıma gelmemişti. Bu nasıl bir tesadüf oldu Engin abi?
Bilmiyorum işte Sivas İmranlı, o da muhabbetimiz vardı bundan önce. Muhabbet ettik. Orada anladık kimin neler olduğunu. Gerçi arkadaşlar ben de Sivas İmranlıyım da. Oradan biraz kendime yağ çalayım. Çünkü iki tane büyük kuşçuyla tanıyorum. Gurur duydum. İkisini de tebrik ediyorum.
Aynen.
Yarınki kupa töreninden önce her ikisini de tebrik ediyorum. Herkesin de gelmesini istiyorum. Bu akşamki Levent'in mezatında da arkadaşlar bu kuşlar gerçekten üst seviye.
Eyvallah.
Bu kadarını söyleyeyim.
Evet arkadaşlar. Şimdi öbür kümese geçelim. Arkadaşlar burada şöyle söyleyeyim. Beyler şuradaki ilaçlar yurt dışından gelmiş. Beyler 70-80 milyar diyor. Şuradaki ilaçları sadece. Evet arkadaşlar, herkesin kümesi olması gereken ama herkesin alamayacağı bir güvercin kumu diyelim, değil mi? Arkadaşlar değişik bir güvercin kumu. 1600 TL böyle. Şu kum 1600 TL, şu kutu. Yurt dışından gelme. Çok güzel kokuyor. Evet arkadaşlar beyler, bu da geçen günlerde kupaya attığı 24 tane yazdıran ve çok yazdıramadığı baş vardı. Bu erkek de o. Bu erkek de o. Anlaşırsak bunu da alacağız. Anlaşamazsak o kalacak ve bunun beyler uçmamış iki tane kardeşi var. Taklayı dönmüş ve şampiyonun kardeşlerinden bunlar beyler. Bu sinekli sabunuyla bu ikisi dişi. Bunlar şampiyonun kardeşleri. Bunları %100 aldık Allah'ın izniyle. Arkadaşlar şu çakmaklı için çok büyük şeyler söyledi. Çok büyük şeyler söyledi bu çakmaklı için. Özellikle sevdiği bir dostuna ver dedi. Beyler o şu krem için de aynı şey. Beyler burada boş kuş yok. Boş kuş yok. Anlatmaya da gerek yok. Beyler alın, hepsini değerlendirin. Bu kuşlar şampiyon kümesin şampiyonları. Çok büyük paralar bir zamanda verip alınmış. Arkadaşlar söyleyecek bir kelime yok. Çok güzeller. Fazla kuşu yok. Alacağımız kuş burada sayısı 10 tane. Orada var bir. Burada bu şampiyonun kardeşi var. Sinek sabunu 2. Bu şampiyonun kardeşi var. Sinek sabunu 3. Bu dumanlı hafif ayağı çolak. Havada başlamış. Bu mükemmel oynamış. Buluttan aşağı atan. Tek parça aşağı düşen ve taban taklalı oynayan bir kuş. Bunu geçen sene atmaca ince tüyleri kopartmış kanat altındaki. O günden beri uçurmadım abi diyor. Şu dumanlı hakkında Neydi onu tam hatırlamıyorum ama çakmaklı'yı çok sevdiğim birisine ver dedi. Zaten şampiyonlar belli. Bu benekli kremleri yani söyleyecek bir kelime yok dedi. Şu dumanlı hakkında şimdi bilgi alayım, ben size hemen döneceğim. Şu dişi dumanlı var ya, onun hakkında. Arkadaşlar bu şu dişi dumanlı yeni başlamış arkadaşlar. Tüye girmiş, buraya çıkartmış. Şu dumanın güzelliğine bak. Bu da erkek arka tepeyle mükemmel takım olur dedi. Çakmaklı için zaten söyleyecek bir kelime yok. Bunun için söyleyecek bir kelime yok. Şunun için aynı. Böyle zaten bunlar şampiyonun kardeşleri. Şampiyonun kardeşleri bunlar. Biri başlamış, bir tanesi yeni taklaya dönmüş ama tüye girmişler, buraya indirmiş. Bir de seyisi kuçulu, seyisi bırakmış Ünal Narsap'ı. Şu an tek başıma kaldım diyor. Uçacak adam kalmadı diyor. Kendisi yurt dışına çıkıp geliyor. Yani şehir şehir geziyor. Yaptığı işten dolayı bu kuşları beyler biz kaptık, haberiniz olsun. Bu akşam bunlar yayına çıkacak beyler. Yayına çıkacak, bilginiz olsun. Saat 9.30'da şampiyon kümesi şampiyonları. 9.30'da görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Buradan şöyle göstereyim şunları da. Beyazları görsünler. Görün beyazları. Arkadaşlar bakın orada içeride bize ayırdın. Bu da bir kardeşi. Bu da bir kardeşi. Bu da kupada 50 tane falan atlamış.
Evet.
Bu da öyle. Evet arkadaşlar. Akşam saat 9.30'da görüşmek üzere. Şampiyon kümesi kuşlarıyla. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Bizim şu Kerem Köy'le birebir.